Evet arkadaşlar. E, önce bu şekilde oluyor. Oğlum ne var ağzında senin? Efendim hocam. Sakız mı? Git tükür onu. Git. Git tükür. Git. Allah Allah. Ama atmazsam ne olur? Size ne? Öğretmenle nasıl konuşacağını biliyorsun değil mi? Niye bana öyle şeyler diyorsun? Müdüre git. Müdüre. Müdüre git. Müdür ya. Üf. Vallahi yemin ediyorum. Bakın çocuğun ağzında hem sakız var hem de bana bana ne diyor ya. Ya ba- hiçbir öğretmene bana ne denilir mi ya? Oğlum sen e, kötü bir şey yapmışsın. Anlıyorum. Hocana neden e, size ne demişsin onu da anlıyorum. Hocana e, derste neden sıkış çiğniyorsun? Neden sıkış çiğniyorsun? Ben seni babana arayacağım ya. Bekle sen. Bekle. En bulmadığın zaman senin babanı arayacağım. Göreceksin sen. Sen göreceksin. Of. Müdür bey vallahi babamı çağırmayın. Lütfen. Lütfen çok kızar. Lütfen. Baba ben geldim. Hoş bulduk.
Hoş geldik de hiç hoş gelmedik yani. Belli öğretmenle sen saygısızlık yapmışsın. Müdür bey aradı, dedi ki disiplin cezası yemişsin. Ya yeter ya. Ya ben senin için mi okutuyorum? Yürü sanayiye gidiyoruz.